Herkese, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yüksel. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün arkadaşlar hesapta gördüğünüz gibi altmış beş R C bulunmakta. Ve gençler buna burada M V P artı alacağız ve artı skin üyeliğini alacağız. Şimdi gençler ilk başta e, M V P artı olmadan önce buradan hemen karaktere geliyoruz. Ve gençler buradan skin üyeliğimizi alıyoruz ve kendime çok güzel H D skin buldum gençler. Onu yükleyeceğim şimdi. Ee, gördüğünüz gibi gençler ne işe yarıyor lan? Neyse boşver. Şimdi ne işe yarıyor lan ne ya arkadaşlar, şaka yapıyorum. Neyse. Ne kadar seksen dört. Şimdi gençler skin üyeliği bir aylığını alıyoruz ve şimdi altmış beş R C var, buna beş R beşe versem onu da altmış mı veriyorum? Ee, aynen buna da altmış R C versem okey. Hemen bir karaktere tekrardan gelelim gençler. Şimdi oynayacağız zaten. Hemen e, aldım gençler skin üyeliğimizi. E, bunu aldık gençler. Hesabımızda altmış R C bulunuyor şu an. E, ve buna da M V P artı alacağız gençler. Hemen buna tıklıyoruz. E, bir ay satın ala bastım şu an. Ve satın alındı <laughs> yazıyor gençler. Hesapta şu an sıfır R C bulunuyor. Değdi mi? Değdi gençler. Ba- bana göre bayağı değdi. Şimdi gençler hazırsanız hesabımıza bir girelim bakalım nasıl olmuş. Evet gençler gördüğünüz gibi hemen geldim. Ee, gençler e, H D skin'i galiba R V P'ler sadece yükleyebiliyormuş. Ee, bir arıza çıktı, yüklenmedi falan bir şeyler yazdı. Ee, olmadı yani. Şimdi gençler kısa bir süre sonra da lonca kuracağım zaten. Fakat neyse şimdi. Buradan gençler hemen buradan değil de buradan gençler M V P artımızın e, rengini seçebiliyoruz. Rengini bildiğiniz gibi değiştirebiliyoruz. E, kırmızı oto vermiştim. Mavi yapalım mı? Mavi kalsın gençler. Bugün ondan sonra değiştiririz. E, gördüğünüz gibi bence şık durmaz. Duruyor bence. Güzel yani. En azından oyunculardan farkınız var. Neyse şimdi gençler hemen bir El Sky Wars deyip de Bed Wars konuşamıyorum ya. Şimdi gençler hemen buradan bir el Skywars satacağım. Ee, kendime güzel bir skin bulacağım. Çünkü bu tür skinlerden artık sıkıldım baydı ya. Güzel bir skin bulacağım gençler kendime. Evet hemen. Ee, bu arada gençler ben hmm, iki haftadır video falan atmadım. Tatilde falan gitmiştik de. Ondan gençler bayağı bir paslanmışım. Fakat umarım düzelirim. Lan adamım yok mu benim? Abi siz şaka mısınız? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Mükemmelsin kanka yani. Ne diyebilirim ki ben sana? Kanka oynar mısın azıcık? Oynayabilir misin lütfen? Ve ben niye bu kadar paslandım hiçbir... İşte yani o kadar paslanmışım artık ya. Neyse hook çekelim. Boş verin. Araya bir parti var. Bir el kreatif girelim. E, çünkü kreatif oynuyordum gençler M değilken. Falan sağ yazalım. E, M değilken gençler oynuyordum da en son. Hatta biri arsa falan satmayı planlıyordu bana. Bir gençler T P atalım mı lan şunu? Şey de en son bana yazıyordu lan. Gerçek hayatta çok yok bir şey var diyor gerizekalı. Şimdi buradan bir şey yapabiliyor muyum? İki tane arsamız var. Eğlence. Ya şimdi özelliklerine falan bakalım gençler. Ya üf, burada çok sev olanlar falan yazıyorlar. Şimdi özelliği ne var gençler? Hemen bir ne girelim de bakalım. Hemen bir el tekrardan bir Skywars gireyim gençler. Lan birinciyim odada. Hemen bir el bir Skywars gireyim gençler. Gördüğünüz gibi bütün kitlerim açık e, diye biliyorum. Gördüğünüz gibi bütün kitlerim açık gençler orada. E, güzel yani. Aa, elmas kılıç geldi. Fakat ben büyük ihtimalle ölürüm. Keşke kanka bir de oynasaydın, mük, mük olmaz mıydı sence de? Bence mük olurdu yani. Bence mük olurdu kanka. Yani keşke oynayabilseydin falan. Bence çok iyi olurdu gençler. Tabi e, kankam oynamak istemiyorsa ben ne yapayım? Abi hiç sevmediğim hareketler bunlar. Tamam. Ee, koyu kırmızı olsun lan. Canım koyu kırmızı yapmak istedi ya da yapma abi. Sıramızla alakası yokmuş. Onu da test ettik. Aha oyunda verdiğim hız hala devam etti lan. Aa mük. Mük bir olay değil mi gençler? Aa siyah yapalım lan. Lan yanlış kullandım. Şimdi bir dakika, hesabımıza ne kadar para gelmiş? Bir ona bakalım. Bayağı para gelmiş. iki yüz on dokuz bin olmuş. elli bin para gelmiş. Ee, ve kreatife falan girelim. Oyun özelliklerimize bakalım. Ee, kafa var gençler. Kullanılabileceğim komutlar ne hiçbir fikrim yok. Bunu nasıl alıyorum abi? Kreatif kutusu. Büyük ihtimalle şeyden alınıyordu beş R C yani. Fakat almak istemedim. Bence skin üyeliği falan daha iyi onlardan. Ee, yani bence. E, P H yazalım hemen. Oğlum şu spam'ı bir ayarlayamadım lan. Burada şey yapıyorum.
Hüseyin'le gençler geçen YouTuber'lık odası yapmıştık. Bunu bilenler yok çünkü bilgisayar yeni format atıldı. Yani o video silindi <laughs> gençler. Bakın böyle bir oda yapmıştık. Fakat spoiler yok, spoiler yok. Hüseyin'i onu bir daha çekeriz biz. Burada da skin, yer, skin yarışması yeri var gençler. İsterseniz şerefi bir yapalım mı? Ya da gençler ilk yarışması mı yapsak? on K şeyim var. E, ya da şimdi kuvars basamak alalım. Lan öyle olmayacaktın. Lan öyle olmayacaksın. Gel buraya, tamam. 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 Ben niye böyle yaptım? Bu böyle falan olacak. Ama bunu sonra yaparım ya. Şimdi ne gerek var ya. Bir de hepsini yanlış yaptım zaten. <laughs> Şimdi ne yapalım? Böyle bir adı vardı kardeşimin. Evet. <laughs> E, oyuncuydum da. Lan bir şey yazdı. H O M. Eyvallah <laughs> yazdım. Spawn'a geri dönelim gençler. O arsayı alacağım falan diyor da on beş bin şeyi yazıyor. Neyse şimdi başka ne yapalım, hemen hub çekelim isterseniz. Ne yapalım? Oğlum ne yapabiliriz lan? Yapacak bir iş yok. Kozmetikte bir şey var mı? Hani bunlar zaten bayağı şey. Gençler videonun da sonuna gelelim. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Pek bir şey göstermedim fakat ne gösterebilirim hiçbir fikrim yok zaten. Hemen bir tane kasa açalım gençler isterseniz. Hemen buradan bir tane kasa açmıştım ben zaten videonun önce. Ee, açalım ne çıkıyor hemen bakalım. Ee, meraklı kozmetik kapı falan çıktı. Ee, hemen buradan gençler hızlı bir şekilde kreatife falan girelim. Burada kafa komudumuz falan var. Ah, X square ve Bayemre falan gelmiş. Tamam, şu G M C'yi ekleyin lan. Ee, zaten yavaş yavaş videonun da sonuna lan gelelim gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Fark ettiyseniz bu video on dakika yapma gibi bir amacım yok. Hani bitireyim de atayım derdindeyim. Çünkü e, kanalda uzun zamandır video atmadığım için kanal bayağı videosuz kaldı. Ondan dolayı hemen video atayım diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ama beğenin gençler, aşağıda kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum gençler. Hoşçakalın.